Anayasa Mahkemesi'nin tarafından tekrar incelenmek üzere gönderilmesi ile ilgili yasa şu anda yürürlüktedir ancak anayasaya aykırıdır.
Ben de aksi görüşteyim, öyle değil.
Şimdi soru cevap bölümünde efendim, evet, katkılarınızı bekliyoruz.
Efendim tabii ben görüşlerinize saygı duyuyorum. Ben sadece yüksek mahkemeler arasında bir hiyerarşi vardır denildiği için bu konuya girdim.
Kurallarının üzerinde de bir uluslararası yükümlülüklerimiz var. Daha onların üzerinde
Peki beyefendi, hemen ona cevap vereceğim. Bakın, Türk mahkemelerinden verilmiş olan bir karar İnsan Hakları Mahkemesi'ne gittiğinde İnsan Hakları Mahkemesi kararı bozuyor mu?
bozabilir.
Hayır.
Sorumuz var.
Tazminata hükmeder.
Yanlış olduğunu tespit eder. Bizim
Kararı bozuyor mu efendim?
Yok, bozma yetkisi.
fiilen sonuç olarak bozmuş gibi oluyor.
Efendim sonuç ayrı bir şey. Yani
Yanlış karar vermiş.
Karşılıklı konuşmayalım, bir bitirsinler, size söz vereceğim.
bir ihlal varsa onu belirliyor ve tazminat hükmü, ama mahkeme kararını ortadan kaldırmıyor.
Evet.
Onu anlatmak istiyorum.
Peki.
Anayasamızın hükmü bu, anayasayı değiştirelim, bu işleri yapalım.
Bu kanunu da değiştirelim. Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, soru cevap bölümüne geçiyoruz.
Hocam ben de daha sonra bir söz verirseniz ben de bir konuya değinmek istiyorum.
Bu konuda mı?
Bu konuda. Süha hocamız değindikten sonra.
Önce Suha Hocam el kaldırdığı için önce onu dinleyelim. Ondan sonra beyefendiyi, sonra size hocam. Evet.
Süha Tanrıver bir usul hukuk hocası olarak dehşete kapıldım. Hakikaten bir yüksek yargı organı mensubunun bu kadar yargıyla ilgili değerlendirmeler konusunda dehşete kapıldım. Bir korsan tebliğ vermeyi gerektirecek boyutta açıklama yapmam gerekiyor. Yani neresinden başlasam da düzeltsem diye o kadar çok şey söylendi ki.
Buyurun, bekliyoruz.
Şimdi bir kere Anayasa Mahkemesi'ne kişisel başvuru halinde bozma kararı falan verilmiyor beyefendi. İç hukuk yollarının tüketilmesinden sonra Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde güvence altına alınmış, anayasada da kendisine vurgu yapılmış olan bir temel hak ya da özgürlük ihlal edilmişse bunun üzerine Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapılır. Burada tipik örnek nedir? Adil yargılanma hakkıdır. En tipik örneklerinden birisi. Bireysel başvuru üzerine Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde güvence altına alınmış, anayasada kendisine vurgu yapılmış olan temel hak ve özgürlüğün ihlal edilip edilmediği ile ilgilidir. Yeniden yargılama yapılmasına ihtiyaç yoksa, yani yapılacak olan yeni yargılama Yargılamanın yapılacak olan yeni yargılama doğmuş olan sakıncaları bertaraf edecek nitelikte değilse, örneğin diyor ki makul sürede yargılanma hakkı ihlal edilmiştir. Yargılamanın iadesi de yapsanız değişen bir şey olmayacak ama hakkaniyete uygun yargılanma dediğimiz silahların eşitliği ilkesine aykırı biçimde gerçekleşen bir yargılama cereyan etmiş ise bu durumu tespit ediyor. Kanun diyor ki yeniden yargılama yapmak üzere dosya mahkemesine gönderilir. Bu bozma değildir. Bunun adı yargılamanın yenilenmesidir. Olağanüstü hükümlere karşı gidilen bir yol. İkincisi, İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi'ne de zaten bu süzgeçten geçtikten sonra İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi'ne de sorun götürülebilir. İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi'ne kararı veriyor. Hak ihlali var mıdır, yok mudur? Örneğin adil yargılanma hakkı ihlal edilmiş midir, İhlal edilmemiş midir? Niye peki burada kararı denetlenen merci zaten Yargıtay değil? Kararı denetlenen merci ilk derece yargılamasını gerçekleştiren mercidir. Bir başka yanılgı da kanun yolu denetiminin kapsamında yer alan hususlar zaten Anayasa Mahkemesi'nce kabul edilemez bulunduğu için, esastan görülemeyeceği için ne yapılacaktır? Geri çevrilecektir. Niye peki yargılamanın yenilenmesi işleniyor? Hem Ceza Muhakemesi Kanunu'nda, hem Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nda, hem de İdari Yargılama Usulü Kanunu'nda açıkça der ki, ilk derece mahkemesinin yargılama sırasında insan hakları ve ana hürriyetlerin korunmasına dair sözleşmeyle eki protokollerde öngörülen bir hakkın ihlal edildiği tespit etmişse bu durum bir yargılamanın iadesi sebebidir. Yoksa o bozma mozma yok. 445. madde yeni kanunun 375. maddesi bunu açık açık ortaya koyuyor. Şimdi yargı ve mahkeme kavramlarını buraya anlatmak lazım. Bunun için benim bir korsan tebliğ vermem gerekiyor. Çok fazla da haklara tecavüz etmemek için şunu söyleyeceğim. Sayıştay ister kabul edin, ister kabul etmeyin, türü kendine özgü bir bağımsız yargı çeşidi olan hesap yargılaması alanında bağımsız bir yüksek mahkemedir. Bağımsızlığı bağlamında belki tartışmalar yapılabilir ama bugün genel mahkemeler bağlamında bile zaten yargı bağımsızlığı konusu Türkiye'nin kronik temel problemlerinden birisidir.
Kanunda var.
Sayıştay da bundan nasibini almıştır. Şimdi Sayıştay'ın anayasal konumunu belirlerken idari nitelikteki görevleriyle yargısal görevlerini birbirine karıştırmamak lazım. İnceleme, denetleme ve bir de sorumluların hesap ve işlemlerini kendine özgü bir yargılama usulü içinde kesin bir biçimde hükme bağlama. Bu boyutu itibariyle Sayıştay yargısal bir görev icra eder.
İdari nitelikteki görevlerinin varlığı Sayıştay'ın bir yargı organı olmadığı anlamına asla gelmez. O zaman Danıştay'ı da kabul etmemek lazım.
Danıştay'ın da var.
Danıştay'ın da inceleme, danışma ve yargısal görevleri var. Şimdi siz tez geliştirdiniz. Ben size 30 tane karşıt Sayıştay'ın bir yargı organı olduğu konusunda mahkeme oldu, hatta bir yüksek mahkeme olduğu konusunda çok sayıda örnek verebilirim. Eski tarihli kararları okuyorsunuz. Bir de Anayasa Mahkemesi'nin 2014-2015 tarihli kararlarınıza bakınız. Elinize o kitap herhalde ulaştırıldı. Benim tebliğimi lütfedip şöyle bir karıştırsaydınız bu kararların çarşaf çarşaf alındığını görürdünüz. Bir, niye yargı organıdır? Gerekçesi. Önce pozitif delillerini söyleyeceğim, sonra işlevden hareketli. Affınıza sığınarak bunu söylemek zorundayım çünkü heyetin salondakilerin doğru bilgilendirilme hakkı var. Birinci olarak Sayıştay yargı kısmında düzenlenmiştir. Evet, yüksek mahkemeler arasında sayılmamıştır ama yargı kısmında düzenlenmiştir. İkinci olarak Anayasa 68. maddesinde 1995 değişikliğiyle girmiştir. Siyasi partilerle ilgili hükümler bağlamında düzenlemeler getirirken yüksek yargı organları mensup ve üyelerinin siyasi partilere üye olmasını yasaklayan düzenlemesinde diyor ki Sayıştay dahil yüksek yargı organı mensupları üyeleri. Sayıştay dahil yüksek yargı organları mensupları üyeleri. Üstü örtülü anayasa koyucu abesle de herhalde iştigal etmez. Siz 82 Danışma Meclisi falan diyorsunuz. Bu daha yeni tarihli 95 tarihli anayasa değişikliğiyle girmiştir. Şimdi yargılama ve mahkeme kavramlarından ne anlaşılması gerekir? Onun üstünde kısaca durmak istiyorum. Bağımsız, tarafsız kurum ve kuruluşların, objektif, bağımsız taraf, kurum ve kuruluşların hukuki uyuşmazlık ve hukuka aykırılık iddialarını yargısal usuller dairesinde kesin olarak çözüme kavuşturma ve karara bağlama faaliyetidir. Bu maddi anlamda yargı işlevidir. Bugün ana doktrindeki literatürde de genel kabul gören tanımdır. Anayasa Mahkemesi kararında da bu ölçülerin kullanıldığını görüyoruz. Bir, bağımsızlık, tarafsızlık. İki, yargısal usuller ki adını açıkça koysun koymasın Sayıştay Kanunu bal gibi bir yargılama usulü getirmiştir.
Var. Kanunda.
Maddenin düzenleniş biçiminden bunu rahatlıkla anlamak mümkündür. Açık açık bunları belirlemiştir ve kesin bir biçimde hükme bağlı. Buradaki kesinlikten maksat maddi anlamda kesin hükümdür.
İlk derece yargılamasını hesap yargılaması olarak Sayıştay daireleri yapar. Temyiz merciğin onamasıyla birlikte ilam kesinleşir. Sayıştay yargılamasında karar düzeltme olağanüstü bir kanun yoludur. Öyle afaki konuşmakla olmuyor. Hükümlere ne yapmak lazım? Bir bütün halinde bakmak gerekiyor. Hükümleri kritik ettiğinizde şunları görüyorsunuz. Yargıyla ilgili kavram ve kurumlar buraya taşınmış. Bakın Sayıştay yargılaması ile ilgili hükümlere, açın bir de hukuk muhakemeleri kanunu karşılaştırın. İlam, ilamların düzeltilmesi, tavziyi, tashihi, kesin hüküm, içtihatların birleştirilmesi gibi, ilamların cebri icra yoluyla yerine getirilmesi gibi birçok kavram ve kurumun burada kullanıldığını görüyoruz. Başlıkta hesap yargılaması usulü ile ilgili sair hususlardır. Ve kanun koyucu açıkça Sayıştay dairelerinin hesap yargısı alanında ilk derece mahkemesi niteliği, ilk derece mahkemesi sıfatıyla işlev gördüğünü açıkça hükme bağlamıştır. Temyiz Kurulu da bugünkü Yargıtay'ın denetimine paralel bir denetim yapıyor. Ne yapıyor? Hükmü bozuyor. Onuyor veya üçteki çoğunlukla kararı kaldırıyor. Belki özellik arz eden hüküm budur. Bunu ne yapmak lazım? Değerlendirmek lazım. O nedenle yargılama usulü olduğu için 61. maddede özel hüküm bulunmayan hallerde hukuk usulü, hukuk muhakemeleri kanun hükümleri uygulanmıştır. Kanun yolları tabiri teknik bir tabirdir. İdari bir tabir değildir. Temyizin, karar düzeltmenin ve yargılamanın iadesi sebeplerine şöyle bir baktığımızda HMK'daki hükümlerden esinlenmek suretiyle, o zaman tabii hukuk usulü muhakemeleri kanunu olduğu için o hükümlerden esinlenmek suretiyle bir düzenlemenin oluşturulduğu söyleniyor. Yani bal gibi bir yargısal usul öngörülmüş durumdadır. Peki bir yüksek mahkeme midir? Yüksek mahkeme olup olmamasının ölçüsü nedir? Kararlarına karşı gidilebilecek bir yargı yolu var mı, yok mu? Bir hukuksal yol öngörülmüş mü, öngörülmemiş mi? Sayıştay ilamları bakımından karar ne zaman kesinleşiyor? Temyiz Kurulu'nun onamasıyla. Dolayısıyla adı konsun konmasın, İlk derece yargılaması evresinde daireleri, üst derece yargılaması bağlamında ise temyiz kurulu aracılığıyla ilk ve son derece yargı yeri olarak işlev görmektedir. Ve kararlarına ne yapılmıştır? Kesinlik niteliği izafe edilmiş durumdadır.
Bütün bunlara baktığımızda eğer bir mahkemenin yüksek mahkeme olup olmaması esasında ölçü o mahkemenin kararlarına karşı başka bir yola gidilip gidilmemesi ise ki Anayasanın 160. maddesinde açıkça diyor ki Sayıştay kararlarına karşı idari yargı mercilerine başvurulamaz. O Sait Hoca'nın, Lütfü Duran Hoca'nın sunmuş olduğu tezler başka dönemdeydi. O zaman ona karşı gidilebiliyordu. Biraz da ne yapmak lazım? Yeni literatüre bakmak gerekiyor. Karar düzeltme de zaten Sayıştay'ın kendi bünyesi içerisinde ne yapılıyor? Sonuçlandırılıyor. Kesin hüküm vardı. Ha gelelim. Bütün bu şeylerden çıkan sonuç ne? Bir yüksek mahkemedir. Anayasa kendisi diyor. 160'ı görüp de öbür tarafta 68. maddenin yanlış hatırlamıyorsam tebliğinde vardır. 4. fıkrasını görmezden gelemezsiniz. Sayıştay dahil yüksek yargı organı mensupları diyor. O zaman demezdi. Sayıştay dahil demezdi. Sayıştay ve diye veya hiç saymazdı. Eğer yargı organı niteliği görmüyorsa herhangi bir engel de oluşmaması lazım. Anayasa Mahkemesi'nin yeni tarihli kararlarına baktığınızda beyefendinin o söylediği idari, mali ve benzeri, vergi benzeri konularda Danıştay'la Sayıştay arasında bir hüküm uyuşmazlığı çıkarsa Danıştay kararı esas alınır. Dikkat edin, buradaki uyuşmazlık ne? Hüküm uyuşmazlığı. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin kuruluş ve işleyişi hakkındaki kanunda bununla ilgili düzenleme yok. Niye? Adli, idari ve askeri yargı mercileri var. O zaman hesap yargılaması diye bir yargı çeşidinin varlığından bir haber. O nedenle ne yapılmıştı? Daha ziyade idari yargı bütün içinde düşünülmüş durumdadır. Madem yüksek mahkeme değil Sayıştay, niye o zaman muhatap olarak alınıyor kararlar arasında ihtilaf çıkılacağı tartışmasını Anayasa Mahkemesi yapmış durumda. Tahkimi bir yargılama biçimi olarak kabul etmemek mümkün değil. Tahkim, devlet mahkemesinde cereyan eden yargılamaya nazaran istisnai bir yargısal yol konumunda bulunan bir yargı çeşididir. Tarafların iradesine bağlı olarak işlerlik kazanır. Tarafların üzerinde serbestçe tasarruf edebileceği işler bağlamında uygulanma alanı bulan bir kurumdur. O nedenle hakem mahkemeleri. Kendisi de zaten diyor ki yargı organı değil ama Sayıştay Kanunu'na bir hüküm koyalım, yargılama giderlerine hükmetsin. Onun adı yargılama gideri olmaz o zaman. Ona başka şey, başka kavram, başka terim bulmak lazım. Onun için bu izahatı yapma ihtiyacı duydum. Tebliğimi verirken de tekrar bunlara dönmeyeceğim. Benim için de bir kolaylık oldu ama belki bir tebliğ verme zarureti gibi bir korsan tebliği Yaşar Karayalçın Hoca'nın deyişiyle doğdu ama bu izahatı yapmazsam kendimi rahatsız hissederdim.
Peki, teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Evet. Beyefendi siz bir şey, pardon, buyurun, buyurun efendim.
Şimdi bir dakika efendim. Bir dakika. Şimdi Sayın Hocamın sözlerine saygı duyuyorum ama katılmıyorum. Şimdi birincisi şu. Deniliyor ki Anayasa Mahkemesi hak ihlali gördüğünde ya tazminatı hükmeder veya bunun düzeltilmesi için mahkemeye gönderir. Öyle mi efendim? Yasada da bu hüküm var.
Beyefendi bak, İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi ile Anayasa Mahkemesi'ni birbirine karıştırmayın.
Efendim Avrupa, ben de karıştırmamak için zaten orada ne olduğunu, burada ne olduğunu söyledim.
İnsan Hakları karıştırıyorsunuz. Karıştırmasanız ben izahat yapma ihtiyacı duymazdım.
Şimdi bir dakika efendim, bir dakika ben.
İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi hak ihlalini tespit eder.
Şimdi efendim,
Yargılamanın iadesi yoluysa 375'te öngörülen özel hüküm dolayısıyla.
şimdi orada özel hüküm getirildi hukuk mahkemeleri.
Yeniden yargılama yapmak üzere gerekirse gönderebilir diyor.
Efendim.
Her durumda göndermez.
Peki gönderdiği zaman, gerektiğinde gönderdiğinde ne oluyor?
Ne olur? Yargılamanın iadesi olur.
Efendim yargılamanın iadesi olsaydı onu o şekilde yazardı. Yargılamanın iadesi teknik bir meseledir.
Siz de anlatmak.
Şimdi burada bir dakika efendim.
Yeniden yargılar.
Şimdi yeniden yargılanır diyor. Gidiyor oraya.
Hukuki bir şey söyleyin bana beyefendi, hukuki.
Yani hayır, ben şunu söylüyorum. Bir dakika bu bir dakika efendim, hukuki olarak bakın.
Afaki değil, hukuki.
Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş ve işleyiş yasası çıkartılmadan önce Yargıtay'dan görüş sorulmadı. Buna rağmen Yargıtay, bir dakika efendim, Yargıtay Büyük Genel Kurulu toplandı ve dedi ki bu önemli bir konudur ve tarihe not düşmek adına biz görüşlerimizi bildirelim denildi ve bu burada benim Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş ve işleyiş yasası ile ilgili olarak söylediğim şeyler bir Yargıtay'ın görüşü olarak Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Başbakan'a ve Sayın Adalet Bakanı'na gönderildi.
Süper Temyiz Mahkemesi'nin tartışmalarını buraya taşıyor.
Bu benim anlattıklarım Yargıtay'ın görüşüdür. Ben ama bunu belirtmeden söyledim. Bu rapor olarak devletin arşivlerine de girmiştir bu konu. Yani Bayram Bey'in dediği gibi bu bir dakika efendim, bir dakika.
Anayasa şikayeti sadece bizde yok. Almanya, Avusturya'da mı aynı yanlış yapıyor?
Bu Bayram Bey'in dediği gibi fiilen, hukuken olmamakla birlikte fiilen Anayasa Mahkemesi'ne Yargıtay ve Danıştay onayından geçerek kesinleşmiş olan kararları tekrar inceleme yetkisi verilmiştir ve bir üst mahkeme haline getirilmiştir. Yasaya aykırı olarak. Ben bunu söylüyorum.
Kanun yolu denetiminin dışında kalan hususlarda inceleme yapabilir.
Evet.
Siz orayı atlıyorsunuz.
Efendim,
Hocam
Yargıtay'ın denetlediği hususu denetlemiyor. Kararın adil olup olmadığını denetliyor.
bir dakika efendim, bir dakika efendim.
Elma ile armudu birbirine karıştırmayın.
sonra efendim şey biraz daha, evet.
Bir dakika efendim, bir konuya daha değinmek istiyorum. Sayın Hocam hakem mahkemelerinin mahkeme olduğunu söyledi. Hakem mahkemeleri tüm uygulamalarla, Genel Kurul, Hukuk Genel Kurulu kararlarıyla bir mahkeme olmadığı kabul edilmiştir.
Ben öyle hukuk genel mukarraratı bakıyorum.
Nizayı, efendim biraz önce dediniz, nizayı çözüyor mahkemedir dediniz.
Tabii mahkeme.
Her nizayı çözen makam mahkeme değildir.
Öyle mi? Öyle mi?
Mahkeme ama.
Efendim, ben görüşümü söylüyorum sadece.
Peki.
Buyurun.
Peki. Hocam bir arkadaşımızın bir şeysi var.
Şimdi özür bir şey daha söyle. Ben gelmeden önce Atilla Bey'e dedim ki bak benim görüşlerim ihtilaf çıkartabilir. İsterseniz gelmeyeyim dedim ama buyurun dedi.
Olabilir efendim. Herkes düşüncesini ortaya koysun. Efendim siz buyurun, bir şey söyleyecektiniz. Siz gözlüklü beyefendi, siz efendim. İkinci sırada onu çünkü el kaldırmıştı.
Nurettin Hocam o, Nurettin Bilici profesör.
Öyle mi bilemiyorum, tanımıyorum, kusura bakmayın.
Evet, belki Sayıştay konusunda da şeydir ya.
Evet. Buyurun efendim.
Aslında Süha Hoca ifade etti. Ben de Erdal Bey'in fikirleriyle aksi kanaatteyim ben de. Sayıştay'ın yüksek mahkeme olmadığı yönündeki düşünceleriyle aksi kanaatteyim. Yani yazılanlar mevzuattaki anayasamızda diğer taraflarda yazılı kurallar bir tarafa, yani fiilen Sayıştay'ın fonksiyonuna yaptıklarına baktığımız vakit yani diğer yüksek mahkemelerden bir farkı yok. Kesin hüküm veriyor, yargılama yapıyor, temyizi var. Süha Hoca bunları şey yaptı, ifade etti. Yani Erdal Bey'in ısrarı Türk milleti adına karar vermiyor noktasından hareketle mi? Türkiye Büyük Millet Meclisi adına hesapları denetlemek cümlelerinden hareketle mi yüksek mahkeme olmadığını yapıyoruz? Onu tam anlayamadım. Yani bu yazılanlar, çizilenler bir tarafa, yani fiilen yaptıklarına baktığımız vakit bir